Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber arkadaşlar bir tane polinom sorusu çözeceğiz. Bu sorumuz acil yayınlarından arkadaşlar, deneme deposu yayınları kısmında. Bakalım sorumuza. M ile N birer reel sayı ve Px bir polinom olmak üzere Px artı iki bin yirmi bir x kare artı üç x artı birmiş. Px artı iki bin yirmi üç x kare artı mx artı n olarak verilmiş arkadaşlar. Bize M eksi N farkı soruluyor. Şimdi arkadaşlar sorumuz bayağı bir sade soru. Yani bayağı sade bir sorumuz var. O yüzden pek fazla düzenleme yapma şansımız yok. Eğer ben burada bir eşitlik elde edebilirsem soruyu çözeceğim. Bakalım nasıl bir şey yapacağım. Şimdi yukarıdaki polinomda x yerine bir yazdığımda burası P iki bin yirmi iki yapıyor. Aşağıdakinde de arkadaşlar x yerine eksi bir yazdığımda yine P iki bin yirmi iki elde edebiliyorum. Buradan yola çıkacağım o yüzden. Dediğim gibi burada arkadaşlar x yerine bir yazalım. Burada şöyle düzenliyorum. Burası P iki bin yirmi iki oldu. X yerine bir yazdık. birin karesi üç kere bir artı bir. Ufak bir düzenleme yaparsak burası arkadaşlar üç yaptı. Toplamda beş yaptı gördüğünüz üzere. Aşağıdaki polinomda da arkadaşlar x yerine eksi bir yazalım. Yine bakın P iki bin yirmi ikiyi elde ettik. Eksi bir yazıyoruz. Eksi birimizin karesi m çarpı eksi bir artı n. E burayı da arkadaşlar düzenlersek burası bir eksi m artı n yapar. E bu iki ifade birbirine eşit değil mi arkadaşlar? O yüzden şöyle yazabilirim. beş eşittir bir eksi m artı n. M ile n'yi sol tarafa atıyorum arkadaşlar. Eksi m sola geçti. N'yi de sola attım. E burada bir var. beşi de arkadaşlar karşıya atarsam m eksi n eksi dört olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.